Bana birileri Atatürk'ün posterini sallıyor. Ya bana niye sen Atatürk'ün posterini sallıyorsun? Ki bu büyük ihtimalle CHP'li. Bu CHP'yi biliriz. Ya siz Gazi Mustafa Kemal öldü. Öldükten sonra paraların üzerinden Atatürk'ün resmini kaldırıp oraya İnönü'nün resmini koyan partisiniz. Devlet dairelerinden Atatürk'ün posterini kaldırıp oraya İnönü'nün posterini koyan partisiniz. Posta pullarının üzerinden Atatürk'ün resmini kaldırıp oraya İnönü'nün resmini koyan partisiniz. Siz bize bu tür oyunları bırakın ya. Siz geçmişinize bakın. Sizin geçmişiniz kirli, geçmişiniz.